Almanlar öve öve bitiremedi. Türkiye'nin gizli gücü devrede. Türkiye'nin savunma sanayinde kat ettiği mesafe tüm dünyanın dikkatini çekiyor. Alman Der Spiegel dergisi Türkiye'nin gizli bir yeni nesil silahlı insansız hava aracı gücü haline geldiğini yazdı. Almanya'da haftalık yayımlanan Der Spiegel dergisinde Türkiye'nin savunma projeleri yeni insansız hava aracı gücü başlıklı bir haber yayımlandı. Habere göre Libya'da Türk SİHA'larının devreye girmesi güç dengelerini Libya hükümeti lehine değiştirdi. Dergide Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın desteğiyle Libya Başbakanı Fayez es-Sarrac'ın güç kazandığını vurguladı. Öte yandan Türkiye'nin insansız hava aracı teknolojisine yaptığı yatırımlara da haberde geniş yer ayrıldı. Bayraktar TB2 Türk savunma sanayisinin en başarılı ürünü durumunda. İsrail Defense dergisi bu hava aracını sınıfının en iyisi olarak tanımladı. PKK ile mücadeleye büyük katkı sağladı. Türkiye'nin 2014'ten bu yana TB2'yi PKK ile mücadelede de kullandığı belirtilen haberde bu hava aracı terör örgütü PKK'ya karşı mücadelede Türk ordusuna belirgin bir üstünlük sağladı. Bayraktar TB2 silahsız bir hava aracı ancak silah taşıma kapasitesine sahip. Türkiye başka çatışma bölgelerinde de yıllardır kendi ürettiği hava araçlarını başarıyla kullanmakta ifadeleri yer buldu. Selçuk Bayraktar anahtar rolde. Selçuk Bayraktar'a ayrı bir parantez açan Der Spiegel, Selçuk Bayraktar anahtar rolde. ABD'nin saygın üniversitelerinden MIT'ten mezun. Onun çalışmalarıyla Türkiye gizli bir insansız hava aracı gücü haline geldi. Alman ordusunun SİHA talebine CHP'nin kardeş partisi karşı çıktı. Almanya'da SİHA tartışması gündeme oturdu. Ordunun SİHA talebine iktidar partileri onay verirken Almanya'da CHP'ye yakınlığı ile bilinen ve eş başkanlığını Cem Özdemir'in yaptığı Yeşiller Partisi karşı çıktı. Almanya'da silahlı insansız hava araçları tartışmaları yeniden başladı. Almanya Genelkurmay Başkanı Eberhard Zorn, ordu mevcudundaki insansız hava araçlarının silahlandırılması talebinde bulundu. Silahlı insansız hava araçlarının Alman ordusunun güvenliği için önemli olduğunu belirten Zorn, Alman ordusu olarak SİHA'ları kendi savunmamız ve kendimizi korumak için kullanmak istiyoruz dedi. SİHA'ların 3 noktada önem taşıdığına dikkat çeken Genelkurmay Başkanı, karar vericilere zaman kazandıracağını ve hedeflerle mücadelede daha kesin isabetlilik sağlayacağını kaydetti. Zorn, SİHA'ların savaş uçaklarına göre daha hafif silahlar taşıyabildiğini ve görevin son ana kadar iptal edilebilmesi olanağı da tanıdığını belirtti. Almanya'da uzun süredir tartışılıyor. SİHA'lar Alman siyasetinde uzun süredir tartışmalı bir konu. Alman koalisyon hükümetinin programında konuyla ilgili meclis kararının ancak uluslararası hukuk, anayasa hukuku ve etik faktörlerin detaylı olarak değerlendirmesi sonrasında alınabileceği belirtiliyor. İktidar partilerinden SİHA'lara destek. İktidar partileri meclis grubuna SİHA'lara destek verdiklerini duyurdu. CHP'nin kardeş partisi istemiyoruz dedi. Ülkede Meclise sunulan teklifte Sol Parti ile CHP ile kardeş parti ilan edilen Yeşiller Partisi SİHA'lara karşı çıktı. Yeşiller Partisi SİHA'ların uluslararası hukuka aykırı şekilde öldürmek için tasarlandığını savunarak şu an Alman ordusunun herhangi bir görevinin bu tür bir silah sistemini gerektirmediğini kaydetti. Yeşiller Partisi'nin CHP ile yakınlığı. Almanya'da SİHA'ların kullanımına karşı çıkan Yeşiller Partisi'nin Türkiye ile özel bir bağı var. Bu bağ CHP. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Almanya ziyaretlerinde Yeşiller Partisi Genel Merkezi'ne birkaç defa ziyaretler gerçekleştirmişti. Kılıçdaroğlu burada Yeşillerin eş başkanı Cem Özdemir ve parti yöneticileriyle samimi pozlar vermişti. ABD orta çağa döndü. Trump yönetimi tüm iletişimi kesti. ABD hükümetinin başkent Washington'da tüm iletişimleri yerel saatle 01 ve 06 arasında kestiği ifade edildi. ABD'de George Floyd isimli siyahi vatandaşın polis tarafından öldürülmesiyle patlak veren protestolar ülke genelinde şiddet eylemine dönüştü. Eylemler Beyaz Saray önüne kadar sıçrarken ABD medyası Başkan Donald Trump'ın ailesiyle birlikte sığınağa indirildiğini iddia etti. Ülkede yaşanan olayların şiddet olaylarının artmasından sonra Trump yönetimi harekete geçti. Doğan Haber Ajansı'nın geçtiği habere göre ABD hükümeti başkent Washington'da tüm iletişimleri yerel saatle 01 ve 06 arasında kestiği ifade edildi. Çin'de son 3 haftanın en yüksek vaka sayısı. Koronavirüs salgınının çıkış merkezi Çin'de hayat yavaş yavaş normale dönüyordu. Ancak bugün Çin'de son 3 haftada en yüksek koronavirüs vaka sayısının tespit edildiği açıklandı. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınının başladığı Çin'de bugün 16 koronavirüs vakası tespit edildi. Ülkede son 3 haftada en yüksek vaka sayısının bugün tespit edildiği ifade ediliyor. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsün ortaya çıktığı Çin'de sadece bugün 16 vaka görüldü. Çin Ulusal Sağlık Kurulu'ndan yapılan açıklamada tespit edilen 16 vakanın 11'inin Sichuan bölgesinde tespit edildiği aktarıldı. Bu vakaların tümünün yurt dışı seyahati yapan kişiler oldukları bilgisi paylaşıldı. 4634 kişi hayatını kaybetti. Koronavirüsün ilk çıktığı yer olan Çin'de toplam vaka sayısı 83.017 olarak açıklandı. Virüs nedeniyle ülkede hayatını kaybedenlerin sayısı ise 4634. Trump'tan beklenmedik Türkiye açıklaması. Erdoğan ile konuştum. O bana söyledi. ABD Başkanı Donald Trump, Suriye'den asker çekme kararıyla ilgili Suriye'de Türkiye sınırından askerlerimizi çektiğimizde de herkes bunun korkunç olduğunu söylemişti. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile konuştum ve sınırın biz olmadan gayet iyi olduğunu söyledi dedi. ABD Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Trump, Afganistan'daki askerlerin 8.000'e kadar düşürüldüğüne işaret ederek başka ülkelerdeki ABD askerlerinin çekilmesi konusunda da görüşmeler yaptığını belirtti. Amerikan lider Suriye'den asker çekme kararını şu sözlerle savundu. Suriye'de Türkiye sınırından askerlerimizi çektiğimizde de herkes bunun korkunç olduğunu söyledi. Dün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile konuştum ve sınırın biz olmadan gayet iyi olduğunu söyledi. Türkiye ve Suriye bu sınırı 2000 yıldır siyasileştiriyorlar. Biz Türkiye ve Suriye sınırını koruyorduk. Şimdi askerlerimizi evde istiyoruz. Bir yıl önce bu kararı verdiğimde eleştirildim. Şimdi onlar kendi sınırlarını koruyor. Biz petrolü koruduk. Ancak bir noktada petrole ilişkin sıkıntıları da düzelteceğiz ve oradan çıkacağız. Çarpıcı açıklama. Türkiye ile anlaşma dengeleri değiştirdi. Libya Başbakan Yardımcısı Ahmet Muaytik, Trablus ve Ankara arasında yapılan işbirliği ve ulusal mutabakat anlaşmasının alandaki birçok dengeyi değiştirdiğini vurguladı. Muaytik sözlerine şöyle devam etti. Şu an güçlerimiz Trablus'u savunacak teknolojiye sahip. Ayrıca Rus Wagner savaşçılarının son zamanlarda aldığı zayiat nedeniyle çekilmeye başlaması Hafter'i çok zor duruma soktu. Washington merkezli düşünce kuruluşu Atlantic Council tarafından düzenlenen çalışma sonrası Libya başlıklı online panele katılan Libya Başbakan Yardımcısı Ahmet Muaytik ve Boğaziçi Enerji Kulübü Başkanı Mehmet Öğütçü, Libya'daki gelişmelere ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Konuşmasında Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin darbeci lideri Halife Hafter'in Trablus hükümetine karşı saldırı başlatmasıyla ülke genelinde baş gösteren sorunlara değinen Muaytik, Libya halkının yaşadığı zorlukları ele aldı. Muaytik ayrıca Hafter güçlerinin hastane, okul ve sivil yerleşim binalarını ayırt etmeksizin bombaladığına dikkati çekerek Rusya, Fransa, Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bu saldırılara askeri ve finansal destek sağlarken diğer ülke yönetimlerinin ise Libya'da yaşananları uzun bir süre görmezden geldiğini belirtti. Evet arkadaşlar, lütfen videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan takip ederseniz, destek olursanız çok sevinirim. Instagram'da da soru ve önerilerde bulunmak için izlemek bedava kullanıcı adını kullanarak bana ulaşabilir, soru ve önerilerde bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.